Organik Köy Yaşamı'ndan iyi günler. Bugünkü videomuzda tavuklarımızda CRD, solunum yolu hastalıkları, hırıltı, iç hastalıkları, kabızlık, kuruma, bu tür hastalıklara karşı bir pekmez yapacağız. Şimdi daha önceki videomuzu izlerseniz videolarımızı, bu tavuklar için bu CRD türü hastalıklara, bronşit, hırıltı, bu tip hastalıklara karşı çam kozalağından bir pekmez yapmıştık, bir şurup yapmıştık. Şimdi şu an Nisan ayındayız. Nisan-Mayıs aylarında. Daha önceki videolarımızı izlerseniz bu çam kozalağından yapmıştık bu CRD, hırıltı, solunum yolu hastalıkları için. Fakat şu an Nisan ve Mayıs ayında olduğumuz için çam kozalağı yok. Çam kozalağı olmadığı için şu çam yapraklarından şöyle yakından tutalım. Bakın, şu çam yapraklarından yapacağız pekmezimizi. Bu da çok etkilidir hastalıklara karşı. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Nasıl toplayacağız? Öncelikle şunu diyeyim. Buradaki bu yaprakların bak kaç tane var? 5 tane var. Hepsini koparırsak buradaki <clears throat> dal kurur ve büyümede engellenir. O yüzden 2 tane alalım. Bunda 5 tane var. Üçünü bırakalım. Hiçbir şey olmaz. Bir de bunların zamanını geçirirsek yeşilliği gittiği zaman bir anlamı kalmaz. Yeşilken toplayacağız. Bakın bu. Şimdi bir şey diyeyim. Eğer vaktini geçirirseniz bunun nedir? Ağustos, Eylül aylarında kozalak şurubu kozalak toplarsınız. Çam kozalağı. Ondan yapabiliriz. Bu tavuk hastalıkları için. Hani bunları çok temiz yaparsanız insanlar da içiyor bu astım, bronşit, koah, bu tip hastalıklara karşı etkilidir. Fakat biz tavuklarımız için kullanacağız. Topladık yaklaşık 1,5 kilo. Şimdi bunu önce güzelce ıslatacağız. Şöyle ıslatacağız dediğim suyun içinde kalacak.
Üzerini geçirelim suyla. Böyle 1,5 saat bekleyecek. Üzerindeki toz, toprak, pislik, çamur, şu bu temizlenir. Biraz da reçinesi temizlenir. Daha sonra kaynatmaya başlayacağız. Şöyle bir üstten de çekelim. Şimdi beklemeye bırakalım. 1,5-2 saat beklettik. Şimdi bir süzüp güzelce bunu bir temiz bir şekilde yıkayacağız. Reçine kokusu kokmaya başladı. Şimdi bu yıkadıklarımızı böyle kaynatacağımız kaba dolduruyoruz. Tavuklara ilaç, ilaç. He. Yıkadıktan sonra şimdi 1 kilo kozalak sürgün, yani kozalak çiçeğine 3 kilo su koyacağız. Burada 1,5 kilo var, 4,5 litre su koyacağız. Hani 1 kiloya 3 litre su. Koyduk, suyumuzu da ekledik. Kaynamaya koyuyoruz. Bakın kaynamaya başladıktan sonra ilk kaynatmamız en az 2 saat. Hani kaynamaya başladıktan sonra en az 2 saat kaynatacağız.
Şu an kaynama başladı. Kısık ateşte en az 2 saat bunu kaynatacağız. Hani bu yaptığımız kozalak <clears throat> sürgünü ilacımız zaman alıyor ama nedir saydığım hastalıkları bu CRD, solunum yolu hastalıkları, iç hastalıkları, özellikle de bu solunum ve CRD hastalıklarına kalıcı ve kökten çözüm oluyor. Şu an tam 2 saat kaynadı. Şimdi <clears throat> bunu bir güzelce süzeceğiz. Temiz bir bezle, tülbent bezle süzeceğiz. Tabi azıcık soğutalım, böyle kaynar kaynar yanarız. Önce bu çam sürgünlerini alalım. Şöyle tülbent bir bezle temizce süzelim. Gerçekten <clears throat> tüm kanatlar için çok kalıcı bir solunum yolu CRD bu tip hastalıklara karşı kalıcı bir çözüm yoludur. Süzdük şimdi. Şimdi bu tenceremizi bir çalkalayalım. Bunu süzdük. Şimdi tekrar geri döküyoruz. Çarı, çöpü, tozu, toprağı hepsi gitti. Şimdi bunu temizini kaynatacağız. Kaynamaya başlayana kadar bekleyeceğiz. Bakın <clears throat> çam sürgünü şerbetimiz kaynamaya başladı. Süzüp temizledikten sonra. Şimdi bunu bir de tatlandırmamız lazım. Şunu diyeyim. 1,5-2 kiloluk çam sürgününe 1 kilo 1 litre tatlandırmak için pekmez koyalım. Hani şeker de koyabilirsiniz ama pekmez daha doğaldır. Tavuklara pekmezin de çok faydası vardır.
Tatlandırmamız bir de şunun için önemlidir. Hani bu çam sürgünlerinin pekmezi acıdır. Bunu tavukların suyuna döktüğümüz zaman acı olduğu için içmeyebilirler. Tatlandırdığımız zaman iştahla içerler ve de çok da beğenirler. Şu an bizim de çam kozalağı sürgünümüz 1,5 kiloydu. O sebepten de 1 litre pekmez koyuyorum. Doğal pekmez. Kaynama durdu. Tekrar hani bu pekmezi döktükten sonra bir saat civarı daha kaynatmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bu Organik Köy Yaşamı kanalına bakarsanız bu tavuk hastalıkları için videolar var. Hangisi kolayınıza gelirse onu yapın. Şunu diyeyim, gerçekten hani tavuk hastalıklarına bu hırıltı, CRD, solunum yolu hastalıkları, akciğer hastalıkları, iç hastalıkları, kuruma, bunlara karşı birçok önleyici tedbir almış oluruz ve kolay kolay hastalıklara yakalanmazlar. Yani hangisi kolayınıza gelirse bunu uygulayın. Şu an en az bir saatte bu şekil tatlandırdıktan sonra kaynatacağız. Kaynama devam ediyor. Şimdi bir de bunu ne kadar zamanda bir verelim tavuklarımıza? Haftada bir verelim. Ne kadar vereceğiz? Bak şöyle ayarlayalım. Tavuklarımızı sabahleyin geç açın, susuz bırakın. İçecekleri kadar suyun içine bundan katın. Nedir? Bir su bardağı olur, bir çay bardağı olur, tavukların sayısına göre. Hani bir saat içinde de içip bitirsinler. Haftada bir uygularsak gayet iyi olur. Şunu da söyleyeyim. Sularına azıcık elma sirkesi bununla beraber bir çay bardağı tabi zeytinyağı da katarsak sularına kabızlık, bu tip şeylere kabızlık olan civcivlere, tavuklara zeytinyağı da çok iyi gelir. İçlerini temizler, kabızlığı da önlemiş olursunuz. Hani bunları uygulayalım. Elma sirkesi ve zeytinyağını.
Bir saati tamamladıktan sonra sıcak sıcak, hani biraz soğuduktan sonra sıcak sıcak cam kavanozlara alacağız bunları. Cam kavanozlarda muhafaza edeceğiz. Hani bunu çok yaparsak cam kavanozlarda da güzelce hava almadan muhafaza edersek 2 seneye kadar kullanabiliriz. Çok da güzel bir rengi oldu. Bir saatte tatlandırdıktan sonra, süzdükten sonra kaynattık. Şu an bu kaynama yeterlidir. Az bir birazcık soğutacağız ki çok yanmayalım. Kavanozlara dolduracağız. Tavuklarımız tüm kanatlar için çok güzel bir şifa kaynağı oldu. Hastalıklara karşı önleyici bir pekmezimiz oluştu. Altını kapatalım, kavanozlayacağız. Çam yaprağı pekmezimiz tamamlandı. Şu an cam kavanozlara alıyoruz. Bunu cam kavanozlarda kapağını da kapatıp düzgün muhafaza edersek 2 sene hiçbir şey olmaz. Bu uygulamaları daha önceki diğer videolarımızı da izlerseniz, bu tavuk hastalıkları için yaptığımız videoları uygularsanız çok faydasını görürsünüz. Ve biz bunları yapmadan önce yapıp tavuklara içiriyoruz, bekliyoruz. Sonuçları aldıktan sonra sizlerle paylaşıyoruz. Bunu verirken sularına katacağız. Hani anlatmıştım da bitireceği şekilde, bir gün içinde bitireceği şekilde veya birkaç saat içinde bitireceği şekilde su ayarlıyoruz ve bu suya katıyoruz. Suya kattığımız zaman birazcık da bir çay kaşığı elma sirkesi, bir çay bardağı elma sirkesi, bir çay bardağı da zeytinyağı katarsanız çok daha olumlu olur tavuklar için. Ya, bu konuda kanalımıza abone olur, videomuzu da beğenirseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Organik köy yaşamından iyi günler diliyoruz.